Selamun aleyküm. Yine bir bunker göreviyle daha beraber edecek bakalım bu görevi. Evet. Ha böyle bir yani aslında istersen parayla da yükseltebiliyorsun ama yani o kadar paraya gerek yok vermeye. Şu an alsak malzemeye daha iyidir. Alsak derken çalayırıkları yani mecburiyetten niyet yok.
The lab thinks there's some mileage in breaking down a technical pickup with a minigun on the back.
Bakalım bu sefer başımıza ne iş gelecek ama.
There's a heist crew with the requisite.
Sanki biraz daha tehlikeli gibi olacak gibi hissediyorum ama.
You've just got to get it off of them.
Neyse bir gidelim bakalım ne olacak. Zaten bu işin tehlikesi normalde yani araba yani kolay kolay bir şey olmazsa ama çok kişi saldırdı mı böyle şimdi sağdan soldan herkes üstüne saldırdı mı olmaz. Tek başına yaparken biraz zor oluyor. Aslında arkadaşlarla yapsan daha iyi olur da ama işte tek başına yaptığın için seni ister istemez bayağı bir zorlar.
What you need, boss?
Farklı bir araba çağırabiliyor muyuz?
Some wheels? I can bring 'em round.
Ha böyle o kızlı arabayı çağırsak aslında oraya gitsek de oradan sonra bunu oraya tekrar alırız ama herhalde olmaya ha. Yanımızda araba var diye olmaya neyse.
All right, I'll get back to work.
Neyse yine sallan gidecek belli yani. Güvenlikli sağlam arabamız. Hadi bakalım. Allah alalım. Bismillah. Yere az kaldı bakalım geldiğimiz yer. Şu an neresi? Sağda bir yerde. Acaba bu sefer yine malzeme alıp kaçabilecek miyiz yoksa çatışmaya girecek miyiz bakalım. Genelde çatışmalar biraz sert oluyor ama buraya, oo, burası adam dolu gibi benziyor ama dur bakalım. Ha buradan bir yavaştan gidelim ki ne olur ne olmaz dikkatli bir şekilde. Oo, arabadan çalacak. Buraya giremiyoruz belli. Buranın girişi neresi ya? Neyse abi bir temizleyelim da içeri rahatlık olsun bize biraz. Dur bakalım dur. Siz oraya bekleyin gelir mi? Az bir saniye bir giriş bulayım da. Elbet bir girişi vardı. Hah. Oo, burası dolu adam. Bunları temizledik. Öyle devam edelim bakalım küçükle. Aman aman aman. Sıkıntı yok. Hepinizi temizleyecek. Hepinizi temizleyecek. Yavaş yavaş sakin bir şekilde hop. Ha böyle ezdiğimizde ezelim de ezebildiğimizde. Lan siz var ya. Az akıllı olun lan. Oo. Patlattılar lan. Arabaya sıkmışlar belli yani. Araba sağlam kaldığına göre. Ya kaşınmayın. Gel lan buraya lan. Dur lan. Hop lan. Lan. Lan arabayı devirdi gazda. Dur bakalım. Ha böyle kafadan indir amanı. Ha bunu kafadan. Ee, tamamdır. Oho burası hala daha dolu bakalım. Ha bunları kafadan. Kafadan. Heh, ha böyle geri gidelim. Ha böyle bir kişi daha var herhalde. Sen ne diyorsun buraya? Kafadan indir ama bunu da. Tamamdır. Evet, hop. Kim ateş ediyor? Adam var mı? Yok değil mi? Yok.
Şu silahları, paraları alsak mı? Az bir şey veriyor ama. Aslında hiç değmez ama neyse. Ha böyle orada da biraz vardı sanki. Aslında hiç değmez bile yani ha, o kadar yani. Neyse haydi. Arabayı sonra çağırırız. Ha bunu alalım bakalım. Gidelim yavaş yavaş. Bayağı bir iş yaptık bugün ya. Of, o neydi la? Bir şey patladı ama. Arabayı böyle döndürelim de önümüze alalım. Çıkamayız, çıkamayız. Böyle dikkatli bir şekilde. Haydi bakalım. Haydi haydi haydi. Haydi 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 devam devam. Hop. Ne dedim? Bakayım. Buraya ne var? Ha? Oho, buraya da varmış lan. Aman. Ama sürede dolay mecbur. Dur ya, boş ver ya şimdi. Aha bu, bu arabayı patlatmışlar ya. Neyse ha, süre dolay ya, buradan kaçalım şimdi. Peşimize takılacak da belli. Gerçi var ya, süreyi de hiç ayarlamadık. Şimdi var ya bayağı yakından peşimize takılırdı ha. Haber gitmiştir, ben sana diyeyim. Aha geldi. Ee, hadi bakalım. Ama haydi haydi bastıralım, düz devam edelim. Yaklaş. Oo, helikopter. Ee, ben diyeyim size. Şu an işimiz zor. Yandık vallahi. Neyse helikopter hızlı geçtiğim zaman gelir şimdi. Ah. Ee, yandık vallahi, neyse. Ha böyle hızlı bir şekilde devam edelim. Of. Nasıl öyle lan? O helikopter hayırdır lan? Ne var lan elinde? O ne kadar hızlı attı lan mübarek. Neyse abi gidelim de. Şöyle normalde sıkmadı la. Allah, bazukam vardı. Arabadan inmek istemiyorum. İnersem bazukayı fırlatırım size, haberiniz olsun. Dikkatli olun bence. İşte iki kişi olsan ne yapacaksın mesela? Sen giderken ötekisi arkadan bazuk falan sallayacak ha. O zaman bu görevi rahat rahat yapacaksın. Veya üç kişi olsan, dört kişi olsan mesela. Ama şimdi tek başıma olduğum için ne yaparım? Şu ancak kaçabilirim sadece yani. Kaçmasam bir yerde yakalayacak beni. Patlatacak arabayı. Uğraştıracak beni isterseniz. Ama şimdi böyle oldum. Of, o nasıl sıkıyor ya. Tek başıma olduğum için böyle sağa sola hiçbir yere vurmadan var ya, ne kadar hızlı gidebilirsem o kadar iyiydi. Çıkma önüme, çıkma, hadi bakalım. Ama ha böyle düz devam edelim. Daha yirmi bir dakikamız da var. Mesafe az da işte başımıza bir iş gelmez artık. Ya o helikopterler çok güzel sıkıyor. Araba acaba patlatabilir mi? O abi baksana, sağ sol yapmasak var ya. Şuraya baksana nasıl sıkıyor ya. Allah Allah. Allah Allah. Neyse böyle devam edelim de. Oy. Şimdi işin kötüsü hani şu bu görevlerde şu an kırmızı oldu bak. İşte bizim işaretimiz kırmızı diyor. Yani yanlışlıkla bir de birisi denk gelse bize, online oynayanlardan biri de böyle saldırabiliyor bize para kazanmak için. Öyle bir şey de olursa yandık yani ha.
Ha buraları geçebilirsek fazla bir şey kalmadı gerçi. Az kaldı da. Allah neyse yok. Neyse yok. Bakalım kaçacak bir şekilde o helikopter patlaması. Ha, tünele girdik mi biraz kurtarmış olacak o ilerideki tünele. Ah Allah Allah Allah. Ah lan o bizim peşimize gelecek ha, yandık. Kesin peşimize gelecek. O var ya bize zarar verecek ha. Ha sarılı var ya, sarı kırmızı daha tehlikeli de sarı da tehlikededir. O da çatışmış belli. Üstümüze gelecek yani. Ama şu an uzaklaştık. Helikopterden de kaçtık. Ondan da kaçtık. Ha böyle kurtarabilirsek var ya, burayı bir atlatabilirsek. Fazla bir şey de kalmadı gerçi ama. Aha hop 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 Allah. Ulan var ya. Oh. Yerden de adamlar geldi. Aha yandık. Lan canımızı da azalttılar ha. Aa, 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 ay, aman aman aman. Abi öldürecek de beni. Öldürecekler, öldürecekler. Sağ sol sağ sol. Ay Allah anam. Gitti gitti. Kesin vurdu beni bak bak. Nasıl kayla da öyle vuruyor beni ya. Aman bir ya. Oh. Ulan var ya. Ulan var ya. Sizin yapacağınız işe ben ya. Ulan var ya. Ama aha bak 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 şuraya bak. Ulan var ya sen var ya. Seni çakal seni. O da beni yıldırıp puan kazanacak. Puan para kasayla da. O ne diye oraya durayım acaba? Yok ha o şeyler şu an burada. Arabadan gelen kırmızılar burada. Ha, hop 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 aman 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 bir tanesi geçti yanımdan. Oo geldi. Allah. Bin arabaya. Kaç hadi kaçalım. Kaçabilirsek iyi. Kaçabilirsek iyi. Kaçabilirsek hadi. Bir tanesini ezdik. Aha arkamıza da. Ey, yine yiyecek bizi ya. Ulan var ya. Ulan yine aynı şey olacak bak bak. Bak bak. Ulan böyle kaçayım bakayım. Hop hop hop. Aha bak gitti. Vallahi gitti. <gasps> Ulan ben sizin yapacağınız şey var ya. La bir durun da. Ya bir görev yaptırmadı bana ya. Ulan var ya kaşınıyorsunuz değil mi? Dur. Bir saniye. Bekle öyle. Öyle dur sen şimdi. Sende kaşıntı var değil mi? Öyle dur. Sallanma. Heh, sen de oraya git. Heh. Heh. Ne oldu? Beni öldürsün değil mi? Bak Halide da sıkıyor ya. Şuraya bakar mısın ya? Halide da bırakmaydı ha Halide. Anam anam. Dur. Lan şuna bir sıkabilseydim ya. Bir dur bir dur bir dur. Lan bir dur lan bir dur. Aa bak öldürdü beni. Yine öldürdü. Yine. Ulan şunu isabet ettirebilseydim var ya devam edeydik ha. Ulan bir kurşuna gidecek ha, az kaldı ha. Ama demeye kalmadı yine götürdü bize. Ulan bir görevi yaptırmadınız lan. Ulan harbi bir görevi yaptırmadı bana var ya. Şimdi dur. Şimdi sana soracağım dur. İnşallah oraya diyorsun bak diyorum onu sana. Kaşınma yani. Var mı yok şu an değil mi? Aa bak oraya değil mi? Sen niye böyle bir şey yaptın?
Uf. Bak bak bak. Ee, abi sarılı. Bu sarılı bana mı yardım ediyor? Ben anlamadım ki ya. Bana yardım etmeyi belli. O beni öldürmeye çalışıyor çünkü az önce öldürdük onu. O da beni öldürmeye çalışıyor şu anda da. Ulan mübarek bir rahat bıraksaydın da elmadan oraya gidebilseydik de bir rahat bırakmadın bizi ya Allah. Bir rahat bırakmadın bizi. Ha. Ha. Helikopterlerde geleyim. Aman sen gelme bari de. Onu herhalde birisi öldürdü belli. Şu an görüntüde kimse yok. Ha böyle kaçmaya çalışalım bakalım. Herhalde bu sefer kaçacağım. Ha bazuka işi oldu. Dedim bu oyuna başladım ama bazuka, zırhlı araç bunlar varsa hayatını kurtardın. Yoksa yandı. Yoksa çok tehlikeli. Bunlar var ya hayat kurtarıyla bildin yani. Helikopter nasıl sıkıyor ya? Öyle devam edelim hadi bakalım. Devam devam devam. Hop hop hop. Çık çık çık. Bir çıkın da. Hadi bak hadi hadi. Hiç rahat bırakacak mı? Yok da. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Çık oradan. Osman. Aha. O da sıkıyor hala da. Hiç biraz daha yaklaşalım. Helikopter bırakır peşimizi de. Hah. Tamamdır. Ulan zor mu? Bunu da hallettik la. Yani şurada, buradan şunu anlamış oluyoruz. Yani tek başına olmaya. Bir kişi lazımsa. Bu mesela bu, şu an bu görev zor idi. Ne etti? İster istemez kastı bizi, zorladı bizi. Neyse. Arkadaş bulmaya çalışır ister istemez az da olsa. Abi böyle yerleşelim bakalım. Heh, tamam. Bunu da hallettik. Al biz içeride kurtarmış olalım. Hadi bakalım görüşürüz.